Fenerbahçe'de Jhon Duran transferinde mutlu son için geri sayım başladı. Jhon Duran'ın inisiyatifiyle İstanbul'da devam eden görüşmelerde, yıldız oyuncunun Fenerbahçe'ye imza atması için son pürüzler gündeme alındı. Fenerbahçe'de Jhon Duran ile prensip anlaşmasına varıldı. Jhon Duran'a iyi bir sunum gerçekleştiren Fenerbahçe yönetimi, 21 yaşındaki golcüyle sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'de Jhon Duran imzayı atıyor. Fenerbahçe'de Jhon Duran transferi için görüşmeler olumlu ilerledi. Hali hazırda Jhon Duran'ı ve Al Nassr'ı temsil eden bir yetkili ile İstanbul'da masaya oturan Fenerbahçe'nin, yakın zamanda transferi resmen duyurması bekleniyor. Jhon Duran'ın Fenerbahçe öncesinde son durumu, Fenerbahçe'ye yüklü bir kontrat ile imza atacak olan Jhon Duran, Al Nassr ile 18 maça çıkmış ve 12 gollük katkı sağlamıştı.